Al bunu. Aa, işte bu be. Altın setli adamdan da kurtulduk. Arkadan kılıçladım ve onun da ölümü geldi ve onun da her zaman gibi kötülüğün ölümü benim elimden oldu. Onun da ölümü oldu. İşte bu be. Altın setli adamdan da kurtulduk. Bize çok rahat var. Çok. Altın setli adamdan da kurtulduk. Yuppi. He? He? Abim geliyor. Neyse. Abime yaşadıklarımı söylemeyeyim. Üzülür. Sadece şeyi söyleyeyim. Sadece marketçinin abisinin kastını söyleyeyim. Sadece onu söyleyeyim. Bir de kılıcı da saklayayım. Heh. Abi ne oldu? Kardeşim sana bakmaya geliyordum da. Marketçinin abisi nerede? Abi kaçtı ya, elimden kaçırdım. Ne? Kaçtı mı? O zaman çabuk. O zaman çabuk adamlara haber vermeye git. Ve ben sizi burada bekliyorum. Çabuk onu aramaya gidiyoruz. Onun ölüm de vakti geldi. Abi hemen şimdi mi? Ay evet. Çabuk adamlarına haber vermeye git. Ben sizi burada bekliyorum. Onu aramaya gidiyoruz. Tamam abi. Nasıl istersen öyle olsun. Devamı gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere siz de yorumlara yazın. Marketçinin abisini diğer videoda abim ben bile adamların bulabileceğiz mi? Bulabileceğiz mi? Diğer videoda marketçinin abisini bulabileceğiz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.